Merhaba sevgili anneler babalar. Bugün size çocuğumuzla ortak dikkati nasıl oluştururuz bunu anlatmak istiyorum. Bunun için bir etkinlik göstermek istiyorum. Biliyorum aileler çocuklarımızla oyun oynayamıyoruz, onlarla ortak dikkat oluşturamıyoruz, kitap bakamıyoruz diyorlar. Bunun için size basit bir kitap örneği vermek istiyorum. Bu kitap birinci sınıf çocuklarının okuma yazma öğrendikleri bir kitap. Ben bu kitaptaki öyküden bir şeyler oluşturmak istedim. Şimdi size bunu anlatmak istiyorum ama evvela şunu söylemek istiyorum. Çok tiyatral olmanız gerekiyor ki çocuğun ilgisini çekebilirsiniz. Burada ben beş altı sayfalık bir şey yaptım ama çocuğunuzun ilgisi daha azsa bunu iki üç sayfayla da sınırlandırabilirsiniz. Önemli olan birlikte bir şeyler yapabilmek, ortak dikkati oluşturabilmek. Şimdi birinci sayfayı açıyorum. Burada çocuğunuzun kelimeleri varsa bildiği kelimeleri kullanabilirsiniz. Aa, Ezgi bir kedi bulmuş. Hadi kediye süt verelim. Lık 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 lık. Sonra çocuğumuzun da yapmasını istiyoruz. Sen de yap diyoruz. Eğer çocuğumuz yapmazsa fiziksel yardımla elinden tutup ona da bunu yaptırıyoruz. Eğer çocuğunuz kedi kelimesini kullanmıyor da pisi kullanıyor olabilir, pisi bilmiyordur, miyav diyor olabilir. Çocuğunuzun seviyesine göre bunu söyleyebilirsiniz. Sonra birlikte uyumuşlar. Gene çocuğunuzun seviyesine göre şşş, sessiz ol gibi ifade kullanabiliriz. Biz de kendimiz de hadi biz de uyuyalım şşş yapabiliriz. Gene aynı şekilde önce çocuğumuzun taklit etmesini isteriz. Eğer taklit etmezse fiziksel yardımla onun da yapmasını sağlayabiliriz. Sonra diğer sayfaya geçtiğimde o kedi gitmiş, üzülmüş deyip hü gibi bir şey yapabiliriz. Sonra çocuğa hadi sen de yap diyebiliriz. Yine yapmazsa aynı şekilde elinden tutup fiziksel yardımla çok zorlamadan tabii ki de onu da yapmasını sağlamalıyız. Sonra dışarı çıkmış. Bir de bakmış ki kedi gelmiş. Benim kedim burada kirli. Öf, pis gibi basit kelimelerle, hatta çocuğun durumuna göre diğer elimizle de bu hareketi yapabiliriz. Yine aynı şekilde çocuğun da öf, Pis yapmasını sağlamaya çalışmalıyız. Yani yine diyorum, bunu çok zorlamadan ilk anda öykünün devamında böyle getirmeye çalışmalıyız. Sonra kediyi yıkamış. Fuşur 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 fuşur. Önce kendimiz yapıyoruz. Sonra da çocuğun yapmasını istiyoruz. Yine yapmazsa fiziksel yardımla yapmasını sağlıyoruz. Daha sonra aa, bir sürü pisicik gelmiş. Hadi onları sevelim deyip önce kendimiz seviyoruz. Sonra da kedileri çocuğun sevmesini sağlıyoruz. Buradaki amacımız çocukla ortak olarak bir kitaba bakabilmek, birlikte bir etkinlik yapmak. Orada çocuk el hareketleriyle onları yaptığı takdirde ne yapacak? Bizimle birlikte bir ortak dikkat oluşturmuş olacaktır. Buna benzer başka etkinlikler de size yine vereceğim. Bu benim dediğim gibi birinci sınıf bir hikaye kitabı. Onu yaptım. Siz de kendiniz oluşturabilirsiniz. Bulduğunuz kitabı önceden bakıp kendiniz bir öykü oluşturabilirsiniz. Sevgili veliler, az önce size açıklama yaparak anlattım. Normalde birebir öğrenciyle çalışırken nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Aa, Ezgi bir kedi bulmuş. Süt veriyor. Hadi sen de ver. Verdin. Sonra uyumuş. Hadi biz de uyuyalım. Sessiz ol. Sabah uyanmış. Kedi yok. Ezgi üzülmüş. Hmm. Biz de ağlayalım. Hmm. Sonra dışarıya çıkmış. Aa, kedi gelmiş. Pis. Öf. Hadi biz de yapalım. Öf. Sonra kediyi yıkamış. Fışır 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 fışır. Hadi sen de yıka. Fışır fışır fışır. Yıkadın.
Sonra kedinin bir sürü yavrusu olmuş. Aa, sevelim mi? Cici, hadi sen de sev. Sevdin. Öykümüz burada bitti. Hadi bitti yapalım. Benim size söylemek istediklerim bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Moral ve motivasyonunuz yüksek olsun. Daima huzur içinde kalın. Hoşça kalın.